Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hiç çekmediğimiz videodan Minecraft yapıyoruz. Ölersem bitecek. Ya da annem gel buradan giderse bitecek, misafirlikteyiz. Yine sizin için video çekiyorum. Yine pes de etmeyeceğim. Ama 15 dakikadan uzun videoda çekmeyeceğim. Haydi bakalım. Ha bu arada hileli Minecraft bakın. Arkadaşlar bir dakika, yanlış şeylere bastım. Tamamdır. Şimdi ben hile kullanmadan oynayacağım. Ama hileli oyun. Çocuk. Öncelikle ne yapacağım? Ağaç keseceğim. Kendime. Önceden oynanmış. Elimle keseceğim. Mecbur. Arkadaşlar öldü mü? Ama çok olduğu için tekrardan yapıyorum ben. Ben böyle bir oyun istemiyordum. Ha, dört adam da burada. Ölmüşüm arkadaşlar. Dördü de burada da. Biraz kasıyor. Arkadaş. Görüyorsunuz zaten. Ha, kömür buldum. Güzel bir şey. Ha, sen. Arkadaşlar ne oluyor bu iki? Burada taş var arasında. Aman yine hiç fena olmaz diye.
Taş alıp belki bir şeyler yaparım. Niye düşmez arkadaş? Ha, bir gariplik var. Bir dakika, şimdi hiç gitmeyeceğim. Düşmüyor bu. Yine bir şey. Uzak dur lan. Uzak dur. Ay. Arkadaşlar dediğim gibi şey. Önce buradan bulmuştuk orayı. Burada. Şuraya Creeper. Çok küçük ve yakıyor. Gidene kadar hatta arkadaşlar. Çünkü yani böyle olmuyor. Ben direkt kendime bir ev oluşturmaya çalışıyorum. Yoksa yani olmuyor. Şuralara gel.
Arkadaşlar, video bitti. Hoşça kalın, mutlu kalın. Yeni Minecraft videoları.